Kim gelmiş? Emir Ege'nin arkadaşı gelmiş. Ay çiçek, çiçek.
Bizimki, o bizim bebeğimiz.
Ha? Oy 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 çok tatlı arkadaş.
Ablam.
Ay kardeş.
Benim çirkin olmadı.
Ay nasıl sarıldılar birbirlerine bu çocuklar ya.
Çirkin olmadı.
Emir Ege.
Şöyle.
Ay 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 sarıl bakayım. Ay. Ay Emir Ege'ye bak. Bak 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 bak. Ay birlikte kitapta okuyorlarmış.
Ben de geliyorum bebeğim.
Aman ama ama Emir Ege arkadaş geldi arkadaş Emir Ege. Ay çok mutlu Emir Ege.
Bu da benim. Bu?
Emir Ege çok mutlu. Öp oğlum kardeş öp.
Bu bu dedi bu sinek.
Evet.
Sinek. Sinek onlar.
Sinek var.
Sinekler, sinekler.
Evet sinekler var masal orada.
Tırtıl.
Tırtıl var.
Avuç.
Evet.